Selam, naber? Bu videoda oyun cihazlarından maç bitirme cihazından bahsedeceğim. Bu cihaz mevcut turu yahut maçın tamamını bitirecek bir komut göndermeni sağlayan bir cihaz. Cihazın ayarlarına bakacak olursak, bitiş türünden başta da dediğim gibi ister turu istersen de maçı bitirecek şekilde ayarlayabilirsin. Maç bittiği zaman bir kazanan olmasını yahut olmamasını buradan seçebilirsin. İstersen de buradan cihazı sadece tek bir takımın kullanabileceği şekilde ayarlayabilirsin. Alınabilecek mesajlar kısmına bakacak olursak, burada da yine başta dediğim gibi cihaza turu yahut maçı bitirmesi için komut gönderebilirsin. Bu cihazla alakalı temel ayarlar bu şekilde. Bu cihazı kullanarak oluşturabileceğin farklı tasarımlar ve WoW modu ile ilgili yeni şeyler öğrenmek için takipte kal. Kendine iyi davran.